Hepinize selamlar dostlarım, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle PUBG Mobile'da 60 FPS almayı göstereceğim. Dostlar, gördüğünüz gibi bir dakika. Grafiklerde benim en fazla 30 FPS. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bunu cihazınızda akıcı ve yüksek, burada aşırı yüksek falan vardır. Onu en sona getirerek buradan renkli 2x, buradan parlaklık vardı. Parlaklığı da 150'ye getiriyoruz arkadaşlar. 150. Tamam. 150'ye getirdikten sonra arkadaşlar buradan Savaşçıya giriyoruz dostlar. Bizde bir tane link var. Bir saniye. Bu arkadaşlar, bu haç bilmem ne at tür bir şey. Buradan arkadaşlar 60 FPS aktive save, bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Ben niye 60 FPS seçiyorum? Çünkü 60 FPS seçme sebebim cihazım 30 FPS verdiği için 60 FPS verenler 90 FPS alabilir. Buradan bunu kopyalıyorum dostlarım. Geliyorum geri, bir daha geliyorum, bir daha geliyorum. Android'e, buradan data'ya. Data'da burada PUBG Mobile'ı bulmamız lazım. Evet arkadaşlar, Tencent Inc yazıyor. PUBG Mobile. Buradan Files'a giriyoruz. EU Game'e giriyoruz. Software Extra'ya. Burada aynı Extra'ya. Buradan Savet'e giriyoruz arkadaşlar. Burada mesela 60 FPS diye bir şey yok yazılarda, görüyorsunuz. Ama burada sağ altta yapıştır tuşu var. Yapıştıra bastım ve 60 FPS gelmiştir. Buyurun. Aha, burada Active Save 60 FPS tamamdır. Dostlarım, sonra oyundan çıkıyorum. Yeniden giriyorum. Oyun yüklensin bir. <coughs> Craft'ın yazısı geldi bile. Dostlar, bu arada işe yarıyor. Kanıtlamak için göstereceğim ama benim ayarlarda göstermiyor ama oyun içindeki değişiklikleri çok fazla, ciddi ciddi. Kasma donma sorunlarınız yok. Güzel. Bunları kapattıktan sonra parlaklığı çok yapmışız arkadaşlar. O yüzden ben parlaklığı hemen kapatayım. Grafik ve ses, parlaklık yüzde dursun.
Ama 105'te kaldı mı yeter. Tamam. Çok iyi oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz 60 FPS ayarında. Ya ayarları da göstermiyor ama bir dakika, grafik ve sesler burada en yüksekte kaldığı sürece oluyor. HD yükle diyeyim, bakın bu HD yüklenir mi? Neyse dostlarım, videomuz bu kadardı. Kanalıma ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Canlarımsınız. Bay bay.